Kavga başlamıştır.
1, 2, 3, 4 falan.
Bir, iki, dur. Dur Enerhan, sıra sana gelecek. Hadi bir, vur, vur, vur. İyi, öyle değil. Bak Enerhan sana göstersin. Hadi Enerhan, çekil hadi. Sıra Enerhan'da. Hadi. Evet, Allah Allah. Dehşet. Vur. Vur ulan vur. Vur. Allah. Allah Allah.
Ben de.
Sıra Elif'te. Vur. Vur. Vur, korkma. Vur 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 vur. Ha. Allah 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 Allah. Vur. Hı, tekme at. Allah be. Oy ulan be. Evet, zafer iki tarafında. Tebrik ediyorum sizi. Alkış.
Bir de tekme atın bakalım. Bir de tekme atın bakalım.
Tamamdır bu iş. Evet. Bu kızdan korkun. Geleceğin hem bilim adamı, bilim kadını hem de Zeyno'su. <laughs> Vur. Hoyt. Sen oradan vur, sen oradan vur. Ha. Hoyt, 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 hoyt. Tamamdır. Bitmiştir bu iş. Arkadaşlar görüşürüz.
Haydi.
Birbirinize tutun.
Bu kapanmıştır.